Sizleri İstiklal Marşı okuması için sahneye davet ediyorum. Bizimle <laughs> bir nesilde memleketimizi ve geleceğimizi korumak için Çocuklarımızın huzur, sağlığı ve bereketi dolu bir Türkiye diye cinsiyet için bu topraklara, terini, kanını ve canını hiç çekinmeden kalmış bütün kahramanlarımızı minnette yardım ediyoruz. O fedakâr kahramanlar bilsinler ki hiçbir emekleri zayi olmamıştır ve dünya durdukça da zayi olmuştur. 生日。 Üretirim. Hangi çılgın çıldırma... Mr. <laughs>